Değerli kardeşlerim, şimdi kat attıktan sonra yapılması gerekenler şunlardır diyeyim arkadaşlar. Hemen özetleyeyim. Üst katta arkadaşlar ne yapıyoruz? Bulunan çıtalarımızı ara ara kontrol ediyor arkadaşlar. Neden? İçerisinde arkadaşlar anasız kalacağı için yüksük yapma ihtimalleri var. Dolayısıyla kat attıktan 4-5 gün sonra arkadaşlar kontrolünü yapınız ve varsa göz bozun arkadaşlar. Dolayısıyla kardeşlerim bu da oğula engeller. Oğula kaçmasını engeller aranızı. Henüz daha arkadaşlar ızgara atmış değiliz. <clears throat> Izgara daha var arkadaşlar. Amacımız şu anda arımızın biraz daha güçlenmesi. Izgara atma mevsimine daha var arkadaşlar. Bakın ana arı buraya çıkmış arkadaşlar. Yumurta atmış. Burası tamamen arkadaşlar.